Gündeme geldiği günden itibaren bize heyecan veren bu proje bittiğinde buranın güzelliklerini şehrimiz, bölgemiz, ülkemiz hep birlikte yaşayacaktır.
Türkiye'nin prestij projeleri arasında yer alan, derinlik ve kapasite açısından Türkiye'nin en büyük dördüncü liman projesi olan İyidere Lojistik Limanı'nda dolgu işleminin %50'si tamamlandı.
Mersin, Çandarlı ve Filyos Limanı'ndan sonra dördüncü büyük liman olacak burası. Hem derinliği itibariyle, liman derinliği itibariyle hem liman kapasitesi itibariyle Türkiye'nin dördüncü büyük limanından bahsediyoruz. Hem şehrimizin hem bölgemizin ticaret ve liman yönüyle çehresini değiştirecek bir projeden bahsediyoruz.
Rize'nin İyidere ilçesinde yapımı devam eden lojistik liman projesi için deniz doldurularak 700 bin metrekare alan kazanılacak.
Bu sadece ilçemizi ilgilendiren, ilimizi ilgilendiren bir proje değil. Bu Türkiye'nin de bu manada en önemli prestij projelerinden bir tanesi.
İyidere Lojistik Limanı tamamlandığında yılda 3 milyon ton kargo, 8 milyon ton dökme yük, 100 bin ton konteyner taşımacılığıyla bölge ve ülke ticaretine yılda 200 milyon dolar, yan istihdama ise 450 milyon dolar katkı sağlayacak. 20 milyon ton taş dolguyla yapılması planlanan lojistik merkezinde %50'si tamamlanan dolguyla 350 bin metrekarelik alan ortaya çıkarıldı. Rize Valisi İhsan Selim Baydaş, lojistik liman projesi inşaat sahasını inceleyerek yüklenici firma yetkililerinden bilgi aldı.
Hızlı bir ilerlemeyle bugün gelinen noktayı memnuniyetle müşahede ettik. Süreci yine süratle tamamlayacağız. Burayı şehrimizin ekonomisine, ülkemizin ekonomisine fayda sağlayan bir yer haline geldiğini inşallah hep beraber göreceğiz.